Pardon. Hanımefendi.
İçecek mi başka?
Ağrılarım çok fazla. Botoks yaptırmışım ya. Görüyorsunuz tıp fakültesi doktorlarının bütün yüzüme platin taktılar. Botoks diye iddia edilen, bütün yayınlarda bu şekilde konuşan karşı taraf. Umarım vicdanınla rahat oturuyorsundur. Bunlar botoksa dişlerim yok, vücudumdaki iki dişim, uzuvlarım yok. Çenemde platinler var.
Birbirine girip toplumda hızla yükselen, şiddetten nasibini alan çokça olan kadınlarımız ve hayvanlarımız için bir aradayız. Siyasi değil, insani duruş sergileyen S T K'mız toplumu ilgilendiren pek çok hususta mağduriyetlerin yaşandığı durumlarda demokratik haklarını kullanarak kamu vicdanını yaralayan, toplumun bir kısmında infial yaratan her nevi nahoş hadiselerde dahlini gösterip susanların ve mağduriyet yaşayan her canlının, beşerin sesini duyurmayı misyon edinmiştir. Kadına, çocuğa, engelliye, yaşlıya, hayvana karşı uygulanan şiddeti kınamak, önleyici faaliyette bulunmak her vicdan sahibi, cinsiyet ayırmaksızın toplumda yer alan her bireyin insanlık adına bugünün çiçekleri, yarının köklü fidanları olacak çocuklarımıza bırakacağımız en güzel mirastır. K Lar ve gönüllüler e, bu yükün altında ezilmeye devam etmektedir ve gerekli cezayı alacaklardır. Fakat aynı olayın tekrar yaşanmaması vicdan sahibi kimseler ile sahip çıktığımız kendisi yapılan